Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Abiler bakın elimde böyle bir takım orijinal feleksiz var. İsteyen abime, kardeşime sahiplendirin bu kuşları. Kümesimde safkan kuş arayanlara, safkan damar, eski damar, eski kan kuş arayanlara duyurulur. Bakın dişili erkekli, ön taraftaki dişisi, arka taraftaki erkeği. Şu perçemi daha belirgin olan kuşumuz da 2019 MGF Eke şampiyonu, namı değer astronotların soyundan erkektir o da. İsteyen olursa onu da sahiplendiririz. Bu kuşlar kelle başı 3000 lira. Bu soylu kuşlarımız kelle başı 3000 lira. İsteyene sahiplendiririz. Şimdi canlı mezatlarda falan çıkartıyorlar. Bilmem ne abinin, bilmem ne dayının kuşu falan fıstık. Abi adamların çıkarttıkları bütün kuşlar güzel ya. Ya keşke bizim elimizde de o kadar çok güzel kuş olsa da biz de uçursak, atmacaya versek, öldü yani ölenler oluyor tabii. Yok ama işte kardeşim. Nereden geliyor bu bolluk yani? Keşke bizim elimizde de bol kepçe olsa da biz de versek, sahiplendirsek, satsak, uçursak. O yok işte. Güzel kuş yok işte. Çok az abiler. Yani yanlış anlamayın. Ne dediğimi anlayanlar çoktan anladı. Videoları beğenelim. Sürçülisan ettiysek affola. Soylu kuş arayanlara duyurulur. Soylu beyazlar burada. Sağ taraftaki erkeğimiz, beyaz masadaki 2019 MGF Eke şampiyonunun soyundan, namı değer astronotlardan. Sol taraftaki kuşlarımız da orijinal feleksiz. Onlar da yumurtaya sürüyor. Geç şu tarafa bir foto alalım. Geç. Geç. Bu astronotlardan iki tane daha dişim vardı. Maalesef onlar öldü. Hastalıktan öldü. Bu yaşadı. Yoksa bir taraftan onu da üretmeyi düşünüyordum. Hayalim oydu ama olmadı. Nasip olmadı.